Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere silah kazalarının nedenlerini, ne yapmamız gerekiyor konuları da sizlere hatırlatmak istiyorum. Öncelikle silahla bir faaliyet yapacaksanız o günkü psikolojik, zihinsel ve fiziksel durumunuz buna müsait olması gerekiyor. Motivasyon üst seviyede, özgüven bazen hatalara neden olabilir. Öncelikle bu işi çok deneyimli olarak, münferit olarak kullanmış olan kişilerde de hata yapma olasılığı çok yüksek. Çünkü dalgınlık özür götürmüyor. Yani yapılan hataların da telafisi de mümkün olmuyor. O nedenle silahla münasebetlerinizde mutlaka fiziksel, zihinsel ve psikolojik olarak kendinizi kararlı, emin ve üst seviyede bir motivasyonunuz olması gerekiyor. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız, gerginseniz, sorunlarınız varsa lütfen silahlarla herhangi bir faaliyette bulunmayınız. Özellikle silahlarınız doluyken emniyette olması gerekiyor. Ancak atış alanına gittiğiniz zaman atışı yaptıktan sonra o anki sağınızda ve solunuzda üçüncü şahısların vermiş olduğu tepkilere yönelmeniz size oradaki odaklanmanızda hataya sürükleyecektir ve silah kazaları da zaten bu nedenle olmaktadır. Ne yapmamız gerekiyor? Silahla olan doldur boşalt ve emniyet emin oluncaya kadar üçüncü şahıslarla ve çevre faktörlerine karşı kendinizi ne yapacağınızı öteleyeceksiniz. Çünkü silahla atışlarınızı gerçekleştirdikten sonra eğer şarjör çıkarıp doldur boşalt yapıp emniyete almadan üzerinize ambalajınıza koyup evinize geldiğiniz olmuştur. Çünkü o hayat akışı içerisinde mutlaka sizi o örüntüleyen, o dikkatinizi dağıtan sorunlar olacaktır. Özellikle atış esnasında ve atış yaptığınız o bölgede, o dinamik bölge, o atışın gerçekleştiği bölgeden ayrılmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Şarjör çıkarıp doldur boşalt yapıp fişek yatağı elle ve gözle kontrol edildikten sonra boş şarjörü silahınıza takıp emniyete alıp kılıfında evinize getireceksiniz. Eğer bunu yapmazsanız bazen silahlarda tutukluluk yapma durumları oluyor. Nasıl oluyor? Silahınızda şarjörünüz doluyken takıyorsunuz, atışınızı yapıyorsunuz. Atışınızı yaptıktan sonra kapak takımı geride kaldığını veya şarjörünüzde cephane kalmadığını emin olma durumları sizi yanıltabilir. Silahta sorun olabilir ve haznede fişek yatağında mermi kalmış olabilir. Siz şarjörü çıkarmış olursunuz. Mermimiz bitti der kapatırsınız ama namluda fişek yatağından haznede mermi kalmış olabilir. Buna çok dikkat edelim. Silah kullanma ve atış yapılan yerler ve bunlara müsaade edilen yerlerde silah kullanılır ve atış eğitimleri yapılır. Asla halk arasında, seremonilerde ve toplumsal etkinliklerde silahla atış edilmez, silah kullanılmaz. Bu kanunen de yasaktır. Velhasıl bu konuda kanuna aykırı bu uygulamaları yapanlara şunları tavsiye ediyorum. Sakın böyle bir ortamlarda teşebbüs etmesinler. Ediyorlarsa da silahı kullanmayı lütfen dikkat etsinler.
Sağındaki solundaki serseri kurşunlarla masum vatandaşların da canına mal olmuş oluyorlar. Şimdi atışlarda ilk atışı yaptıktan sonra silah dolu oluyor ve tetik yumuşak oluyor. Tetik çekme esnasında gösteriyorum size. Silah doluyken tetik çok yumuşak oluyor ve bu eli tetikten hiçbir zaman çekmiyor. Ne yapıyor? Bu şekilde uygulamalarda yaparken şöyle biraz ayağa kalkayım göstereyim size. Evet. Normalde yukarıya ölü noktaya ateş ettiğini zannediyor ama o arada şu şekilde kamçılama hareketi yaptığı için çekirdek namluyu terk ettiği anda yalpa yaparak serseri pozisyonunda ne yapıyor? Hiç tahmin etmediğiniz bir bölgede ne yapıyor? Olumsuz sonuçlara neden oluyor. Demek ki silah tam 90 derece yukarıya doğru doluyken ne yapacak? Tetiği düşürecek ve ikinci atışları da yaparken bu pozisyona muhafaza etmiş olacak. Şimdi ilk atışı yaptıktan sonra silah doluyken eli de tetikteyken şöyle elini sallarken veya yukarıdan aşağı indirirken şu pozisyonlarda önündeki ve yanındakilere de ne yapıyor? Silah dolu oluyor ve tetik yumuşakken şu kamçılama hareketlerini yaparken hatta ikinci ve üçüncülerde atış ederken bu ta önündekinin ayağına kadar ne yapıyor? Şu şekilde tetik hareketiyle bu işi bilmeyenler silah kullanıyorlar fakat bu işin ehliyeti yetersiz olduğu için ne yapması gerektiğini de bilmiyorlar. O ortamdaki heyecan ve coşkunun etkisiyle de zaten kontrolsüz ve hata yapma olasılığı da yüksek oluyor. Demek ki bu toplumsal olaylarda kullanmak yasak. Kullanan kişilere de tavsiyem şudur. Kendinize eminseniz lütfen çevrenize zarar vermeden yapıyorsanız da bu söylediklerime dikkat etmeniz gerekiyor. Dolu silah daima tetiği yumuşaktır. Yumuşak olduğu zaman tetik çekerken de yukarıya ateş ettiğinizi zannediyorsunuz. Ancak şu şekilde yaparak şu tamamlamalarda, ikinci hareketlerde, üçüncü hareketlerde ve silahı indirirken de hala fişek yatağında mermi var ve indirirken de şöyle geriye doğru da tetik düşürme, arkasındakini, sağındakini, solundakini de ne yapıyor? Tehlikeli hareketlerle sonuçlanıyor ve telafisi de mümkün olmayan hatalarla karşılaşmış oluyoruz ve bunlar da şu son dönemlerde çok olan, hatta önümüzde yaz sezonu ve düğünlerinde, kır ve etkinliklerinde artacağı dönemlerde de lütfen silah kullanmayı asla denemeyelim. Kullananlara da tavsiyem lütfen kendinize emin ve şuurlu içerisinde yapıyorsanız emin ve kararlı olun. Atış hedefinizi sapmadan sağınıza solunuza cevap atış edip ve yaralamadan olumsuz sonuçlarla da sonuçlanmaması konusunda tavsiyelerim sizleredir. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.